Dert işte üstadım. Ne edersin, ne edebilirsin? Sırtında bir dünya yük vardır. Ne anlatabilirsin, ne de kaldırabilirsin bu yükü. Anlatsan da dinlemezler ki. Tutturmuşlar boşver diye bir kelime. Ağzını açar açmaz tıkarlar boğazına. Dert yıkmaz insanı üstadım. Kaybettiğin umudun yıkar, paramparça eder. Bilmez misin ki derdi dermanıyla verir Mevla. Derdin yüzü kızarmaz, çat kapı gelir. Derman ise nazlıdır. Bekletir biraz, yol gözletir, dua ettirir ama gelir elbet, gelir. Yorulursun üstadım. Yolcusu olduğun yol bile ihanet eder sana. Kokladığın gülün de dikeninden alırsın nasibini. Herkes kuşanmış ihanetini işte. Sevgi, koca bir ihanet toprağına ekilmiş tohum değil midir artık? Nasıl bir kudret beklersin bu topraktan da gözlersin bu tohumun bu toprakta filizlenmesini? Derdinin yüreğine yaraşır bir dermanı vardır üstadım. Hüzünlerini alıp götüren senden çok uzaklara. Unutma üstadım, derdin yüzü kızarmaz, çat kapı gelir. Derman ise nazlıdır. Bekletir biraz, yol gözletir, dua ettirir ama gelir elbet, gelir.